Herkese merhaba, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben İlayda. Bu videoda birlikte mister D I Y mağazasından aldıklarıma birlikte bakacağız. Önce aldıklarımı göstereceğim, anlatacağım. Videonun sonunda da fiyat bilgilerini vereceğim. Biraz A S M R tadında olmasını istedim. Bu yüzden seslerini de kapatmadım. Bu şekilde ilk başta yeşil renkli postitten ve minik sekreterlikten oluşan bir notluk aldım. Bunun çok tatlı bir tutucusu var. Birlikte açalım. Sırada bir küp notluk var. Bu küpün içinde bir sürü farklı renkte kağıtlar var. Hepsi kare şeklinde. Fon kağıtlarından oluşuyor. Çok beğendim. Bunun gayet kullanışlı olacağını düşünüyorum. Kanalımda birlikte daha öncesinde de bir blok not yapmıştık. Küp blok not. Bunu da onun içerisine koyabilirim diye de düşündüm. Çok kullanışlı olduğunu düşünüyorum ve renklerini de çok sevdim zaten. Bu şekilde. Sonrasında böyle ikili bir kalem aldım. Jel kalem, siyah renkte yazıyor. Ucunda pomponu da var. Çok tatlı bulduğum için almak istedim. Sonrasında bir daksil aldım. Bu şerit daksil. İhtiyacım vardı. Fiyatı da uygundu. Bu yüzden bunu almak istedim. Rengini de çok beğendim tabii ki pembe olduğu için.
Şimdi de bu güzel defter var. Bunu gerçekten çok severek aldım. Dış tasarımına da bayıldım. Üstten açılır olmasına da bayıldım. Bunu güzel bir not defteri olarak kullanmayı düşünüyorum. Bir tane daha not defteri aldım. Bu da ince uzun şekilde. İkisini de çok beğendim. İkisinde de çiçekler var. Çiçek benim en sevdiğim şeydir. Böyle. Bunun içi düz. Diğeri çizgiliydi. Bunda çizgi veya kare yok. Bu da yandan. Bunu da çok beğendim. Sonrasında böyle bir kurşun kalem aldım ama bunda sonsuz kurşun kalem yazıyor. Yani ucu bittiğinde yanındaki uçla değiştiriyorsunuz. İçinde kurşun yok diye tahmin ediyorum. Yani ucunu açmak yerine yedek ucundan takıyorsunuz. Kalınlığı, ahşap oluşu falan çok güzel. Ne kadar kullanılabilir olduğunu bilmiyorum. Bunu artık kullanarak göreceğim. Son olarak da böyle bir post-it aldım. Bu üçlü bir set. Farklı renklerden oluşuyor. Çok beğendim ve post-it'i de sık sık kullandığım için faydalı olacağını düşündüm. Boyutlarını da beğendim. Hem bunu keserek falan da kullanabildiğim için ve kare olması çok önemli benim için. Birçok yerde artık kalp veya yıldız şeklinde falan var. Bunu beğendim. Yan tarafından yapışkanlıymış. Bu şekilde renkleri de çok güzel bence.
Aldıklarım bu kadardı. Videoyu beğenir, kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşabilirsiniz. Şimdi fiyat bilgilerine geçiyoruz ve videoyu sonlandırıyoruz. İlk başta bu yeşil not defteri var. Fiyatı yirmi dokuz T L idi. Sonrasında şerit daksilimiz var. Fiyatı altı T L idi. Dediğim gibi ucuz, gayet makul. Sonrasında bu ikili kalem var. Jel kalem. İkili fiyatı yirmi T L. Not defteri var. Fiyatı yirmi bir T L. Sonrasında bu kurşun kalem var. Sonsuz kurşun kalem. Fiyatı on dokuz T L. Yapışkanlı sticker. Bu üçlü post-it'in fiyatı on sekiz T L. Yani tanesi altı T L'ye denk geliyor. Bu not defterinin küp blok notun fiyatı on altı T L. Son olarak not defterinin fiyatı da yirmi bir T L.